Kodlama projesini çok sevdim. Çok eğlenceli geçti. Etkinlikler yaptık. Ee, çok şey öğrendim. Bir daha olmasını isterim.
Kodlama projesini çok beğendim. Çok güzel şeyler öğrendim. Yeniden olmasını isterim.
Kodlama projemiz nasıl geçti?
Çok güzel.
Beğendin mi etkinliklerimizi?
Evet.
Peki yine proje yapmak ister misin?
Evet.
En çok hangi etkinliğimizi sevdin? Robot tasarlamak olabilir mi? Eğlenceli miydi bilgisayarda çalışma yapmak?
Evet.
Kodlama projemiz çok eğlenceliydi. Bir sürü bilgiler öğrendik. Çok da eğiticiydi. Gerçekten, gerçekten kodlama çok çok güzeldi. Hem kodlamayı yaparken çok eğlendim. Yaparken çok eğlendik ve ve arkadaşlarımla eğlendik. Her zaman her zaman eğleniyoruz. Robotik kodlamada da öyle eğlendik.
Kodlamayı çok sevdiğim için onunla yapıyorum. Kodlama beyne ve akıla çok çok bilgi öğretir. Onun için onu seviyorum. Bana öğretiyor ve bilgileniyorum. Kodlamayı seviyorum çünkü yaptıkça seviyorum.
Kodlamada ben kodlamada ben e, e, arıyı bala götürdüm bir çiçeği. Sonra da arıyla sonra da arıyla um, um, sayılar öğren yaptık. Sonra da robot dansı. Sonra da um, kodlama oyunu. Sonra da bunları yaparken mutluluk hissettim. Um, e, sayılar yaptım arayla. Sonra um, domuzu um, içeri götürdüm.
Kodlama, kodlamayı ben her şeyi de biliyorum. O yüzden kodlamayı çok seviyorum da. E, çünkü kodlama her şeyde vardır. Kodlamayı çok sevdiğim için de onu yapıyorum.
Bu o kodlamayı geriden yapalım. Çünkü o kodlamayı çok beğendim. Geriden yapalım o kodlamayı.
Çok güzel. Bakalım.
Çok güzel geçti. Ben çok sevdim. Hep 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 aynı hep aynısını yapalım bence. Çok sevdim o projeyi.
Öğrendin.
Çok Kodlama projesi çok iyi geçti. Ben çok sevdim. Siz de sevmişsinizdir inşallah. Bir daha yapmak isteriz.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Adım Kuzey. Kodlamayı sevdim. Projede öğrendim. Adım Saadettin Efe. Kodlama yapmayı seviyorum. Projede çok eğlendim.
Adım Meryem Elva. Kodlama yapmayı seviyorum. Deney yapmayı
Projede.
projede eğlendim.
Mesela evde şöyle bir kodlama yapıyorum. Oy, oyunlu kodlama.
Hı hı.
Mesela mesela bir kare çapraza gitmesini istiyorum robotumun, sonrasında da düğmeye başlıyorum. Şu, şöyle şöyle gidiyor, öylece kodlamış oluyor. Okulda e, kodlamayla ilgili bir şeyler yaptık. E, mesela kardan adamı şapkaya ve askıya getirdik ve onları hepimiz tamamladık.
Peki kodlama projesini severek mi yaptın?
Evet.
Neler yaptın?
E, mesela kağıt, kağıttan bir ayıyla ilgili kodlama yaptım.
Peki proje yapmadan önce kodlamayı biliyor muydun?
Hayır, bilmiyordum ama şimdi öğrendim. Ben kodlamayı çok seviyorum. Okulda da seviyorum. Evde de yapmayı seviyorum. Eve gidince yap yapmayı istiyorum. Şey, oklarla da sağa sola gitmeyi öğrendik. Ee, aşağı yukarı da gidiyoruz.
Evde burada kodlama yaptırmak beni gerçekten çok heyecanlandırdı.
Kodlama yaptığım için çok mutluyum. Bu bütün projeler için de çok mutluyum. Kodlama yapmak çok güzelmiş. Kodlama yapmayı çok beğendim.